Evet, bugün en fazla soru gelen konuyla ilgili bir video çekmek istedim. E, ilişkilerde en çok neye dikkat etmeliyim? İşte şöyle bir ilişkim var ama o kişi bana uygun mu değil mi? E, ciddi bir ilişkiye adım atmak için uygun mu değil mi gibi böyle çok sık e, direct mesaj üzerinden sorular alıyorum. E, aslında şöyle bir genel cevap niteliğinde çekiyorum bu videoyu. Tabii ki her kişinin e, arka plandaki bireysel öyküsü farklıdır. E, ama burada kendinizi bulabilmeniz, değerlendirebilmeniz açısından şöyle bir genel hatlarıyla değineceğim bu konuya. Şimdi biriyle ilişkiye başlamadan önce e, flört veya tanıma aşaması dediğimiz bir dönem var. Bu dönemde öncelikli olarak kendi sınırlarınızı ve ilişkiden beklentilerinize iyi bir şekilde bakmak lazım. Objektif bir şekilde yapılacak olan öz değerlendirme ilişkiye başladıktan sonra e, hüsranı önleyen en temel şeydir aslında. Çünkü öz değerlendirme yaparsam bir ilişkiden ne beklediğimi, ilişki içerisindeki sınırlarımı çok daha net bir şekilde e, biliyor olurum ve bu yüzden de partnerimde kendi sınırlarıma uygun özellikler arıyor olurum. Şimdi karşı tarafı değerlendirmek için bazı altın kurallar var. Öz değerlendirmeyi yaptıktan sonra. Örneğin yakınlık ve samimiyet arayışında olup olmadığını netleştirin karşı tarafı. Yani hani daha önce canlı yayınlarda bağlanma stilleriyle ilgili yayınlar yaptım ben çok kez. Oralarda ne dedik? Eğer ki karşı taraf yakınlığı ve samimiyeti bağımsızlığa bir tehdit olarak algılıyorsa bu kişi aslında kaçıngan bağlanma stiline sahiptir ve eğer siz ciddi ilişki arayışındaysanız karşı taraf bu yakınlık ve samimiyet arttıkça e, ilerleyen süreçte sizi küçümseme eğilimine girecek ve bir şekilde, çünkü onlar için küçümseme davranışı o duygusal ve fiziksel mesafeyi koymak için bir araç olarak kullanılıyor. Sizi küçümseme eğilimine girecek, yaptıklarınızı takdir etmemeye başlayacak ve bir süre sonra ayrılık gerçekleşecek. Çok yüksek bir ihtimalle, çünkü ilişki istemiyor temelde. Ee, genellikle kaçıngan bağlanan kişileri şu cümlelerden de tanıyabiliriz. Ee, eğer farklı ortamlarda tanışıyorsanız bir ideal aşk tarifleri vardır. Yine olmadı ama ben eminim ki bir gün o doğru kişiyi bulacağım ve o doğru kişiyi bulduğumda çok mutlu olacağım. Ee, bir anda hayatımda müthiş bir huzur hakim olacak. Ben doğru kişiyi bulamadığım için bu kadar daldan dala atlıyorum derler. Bu da aslında kendilerince ilişkiye devam edememeleri noktasında tutundukları dayanak noktalarıdır esasında.
Bir diğer taraf, taraftan yine karşı tarafta bakılacak temel altın kurallardan ikinci maddemiz ilişki konusunda reddedilmeye ne kadar duyarlı ve zihni ilişkiyle ne kadar meşgul. Şimdi zihni ilişkiyle ne kadar meşgul ne demek? Sizinle ne kadar meşgul demiyorum. İlişkiyle ne kadar meşgul zihni. Yani sürekli olarak herhangi bir tartışmayı, bir fikir tartışmasını bile ayrılık tehdidi, potansiyel bir ayrılık tehdidi olarak mı algılıyor yoksa etkili bir şekilde iletişim kurabiliyor mu? Üçüncü maddemiz de bu zaten. Etkin iletişim konusundaki tepkileri değerlendirmek en önemli kriter bence bu. Çünkü eğer ki uzun soluklu bir ilişki düşünüyorsanız iletişimin olmadığı bir ortamda, bir koşulda ilişkiden de söz edemeyiz. Çünkü tartışmalar uzlaşmayla sonuçlanmayacaktır. O yüzden etkili dinleme becerisi var mı? Ve gerçekten bir problem yaşadığınızda size karşı suçlayıcı bir tavır sergiliyor, yoksa daha uzlaşmacı bir şekilde mi yaklaşıyor? Bu da yine karşı tarafta bakacağınız en temel kriterlerden birisi olmalı. Şimdi gelelim etrafla sohbet ederken ve sizinle o tanım, tanıma aşamasında eski partnerlerinden bahsediyorsa, eski partnerlerinden nasıl bahsettiği de çok önemli. Yani eğer ki eski partnerlerine e, daha kötüleyici, daha küçümseyici bir sohbet havasında anlatıyorsa kişi, bilin ki yarın dört gün sonra siz ayrılırsanız eski partneri nasıl anlatıyorsa size benzer bir biçimde anlatacak. Çünkü aslında mesela bir örnek vardı Ami Levi'nin Bağlanma kitabında. Orada şeyden bahsediyordu. Eşiyle ayrılan bir danışan daha sonrasında işte eşinden bahsederken yeni tanıştığı kişiye ya da işte ilişki beklentisini anlatırken halihazırda zaten şu anda bile benim iliğimi kemiğimi kurutan birisi var. Maddi olarak kendine yeten bir kişi olmalı. Yoksa iki kişiye aynı anda bakamam mesela. Şimdi bu niye kaçıngan bağlanma? E çünkü belki çocukların annesiydi o örnekte. Çocukların annesinden sadece ve sadece iliğimi kemiğimi kurutan bir kişi diye bahsediyordu. Yani burada eğer ve geçmiş ilişkisini bu şekilde değerlendiriyordu. Şimdi insanların geçmiş ilişkilerini değerlendirme biçimleri aslında bize bugün yaşayacağımız ilişkiyle ilgili bazı ipuçları verir. Bunları da aslında yakalayabilmek, ayırt edebilmek, kuracağınız ilişkinin ya da o ilişkiyi kurmak isteyip istemediğinizin belirleyicisi olabilir yine.
Ee, yine bir diğer şey de kaygılı bağlanan kişilerde bu çok sıklıkla görülüyor. İlişkiyi çok narin, böyle pamuk ipliğine bağlı gibi mi değerlendiriyor partneriniz? Yani en ufak bir tartışma yaşandığında eyvah beni terk edecek, ne olur beni bırakma, sakın beni bırakma diye mi? Hani artık ona nasıl davrandığınız şu bu değil, lütfen o ilişki devam etsin modunda mı ilerliyor? Bu da flört aşamasında aslında çok sık görülür. Hatta en temel kaygılı bağlanan kişilerin özelliklerinden birisi stalking davranışlarıdır. Yani işte sürekli neredeydiniz, ne yaptınız, bunları incelerler ya da işte e, ilişkiyi başlatan kişinin size olmasını isterler. E, ya da işte mesela böyle doğrudan mesaj atmak değil de ay kuzenim mesaj atmış işte ya da toplu bir mesaj gibi mesaj atma, sizin cevabınıza göre yakınlaşma eğiliminde olabilirler. Şimdi güvenli bağlanmayı zaten biliyorsunuz, bunların hiçbirisinin olmadığı, aslında daha yakınlığa müsait, işte etkili dinleme becerilerine sahip, tartışmalarda uzlaşmaya eğilimli, ne istediğini bilen ve karşı tarafında isteklerine saygı duyan kişiler de güvenli bağlanma stiline sahip kişiler. Şimdi bu özelliklerden işte bir inceleyin, o altın kurallarımıza bir bakın. Ve yine söylüyorum, aslında başta söylediğim konu. Şimdi hiç kimse kaçıngan bağlanan kişilerle ya da işte kaygılı bağlanan kişilerle ilişki içerisinde olmuyor mu? Hayır, aslında etrafımızda pek çok kişi kaygılı bağlanan partnere sahip ya da işte kaçıngan bağlanan partnere sahip kısa vadeli ilişkilerinde çoğu zaman. İşte burada aslında asıl bakacak olan kendi öz değerlendirmemizi yapacağız ve ben nasıl bir ilişki istiyorum? Ondan sonra da buradaki o kriterleri inceleyip ona göre o kişiyi hayatıma alıp almama kararını aslında yine verecek olan kişi kendimiziz. Ona göre kişileri seçmeye çalışacağız. E böyle olursa neden ben hep yanlış insanlara aşık oluyorum cümlesi hayatınızdan uzaklaşmış olacak.